Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi hızlı bir şekilde helikoptere gidiyoruz. Her seferinde buraya geliyorum çünkü bir tek helikopteri kullanabildiğim yer burası.
Hola! What do you got for Intel says troops were moved away from F N B storage hub.
Bir tane daha yer vardı ama tam olarak neyse hatırlamıyorum.
Good time to strike and see what we can salvage.
Tamam.
Thanks a lot.
Tamam, yeni bir yer daha öğrendik. Habire yeni yerler söylüyorlar bize. Aman. Oğlum bu timsah herkesten çok beni korkutuyor be. Şöyle bir bakıyorum. Harita diyorum efendim. Haritamıza bakalım. Görev yeri. Şunu yapamadık, şu görevi. Şu görevi yapalım ya. Bu görevi yapalım. Değil mi? Sonra da şunu yaparız. Yani bu görevden helikopteri sağ çıkarabilirsek. Genelde helikopter gittiğimiz yerlerde patlıyor. Baştan <laughs> helikopteri alıp gitmek zorunda kalıyoruz ama yapacak bir şey yok. Allah'tan helikopterimiz var. Bir de işin öyle güzel bir yanı var. Yani aşkın olayım. Dıdıdıdıdıdıdıt, dıdıdıdıdıt. Dıy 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 dıy. Şu güzel manzaraya bak be. Manzaraya bak be. Güzel bir manzara eşliğinde yolculuğumuzu yapıyoruz. Far Cry'in dünyası genelde böyle renkli, tropikal, ışıl ışıl oluyor yani. Bu da benim bayağı hoşuma gidiyor. Ay, Far Cry beni en çok cezbeden şeylerinden biri dünyasının oldukça renkli... Bir dakika. Burada kutular var ve ben bu kutuları alabiliyor muyum? Dur bakayım. Ne yapıyorsun kardeşla? Şöyle dönder bakayım. Kutunun biri burada gözüküyor. Daha yukarıda bir yerde. Dur bir işaretleyelim bakalım şu kutuyu. Neredeymiş kardeş o kutu? Aha, orada kutu galiba. Evet. Şuraya bir indirelim helikopterimizi. İnşallah yıkmayız, dökmeyiz bir şeyleri. Güzel. Burada bir kutu varmış. Alalım o kutuyu. Ne çıktı? Eldiven. Bakalım nasıl bir eldivenmiş. Neymiş o? Tamam. Bu değil be. Eldiven dedi. Şu. Şimdi yeni eldivenimiz bu. Ee, bu gadget killerinde sanırım şu sırtımıza taktığımız şeyle öldürdüğümüz killerde hızlı bir şekilde şarj oluyor. Yani mesela sırtımızdaki şarj aleti V'ye bastığımızda etrafa ateş açıyoruz ya. O bir sürede şarj oluyor. Eğer bu attığımız şeyle e, adam öldürürsek şarj süremiz azalıyormuş. Yani ama lüzumsuz bir şey yani. Kısacası o. Allah, bir sürttük. Arkasını bir sürttük. Şimdi bize mavi renkte gösterdiği bir görev var ama hemen önümüzde bir görev daha var. O görevi bence bitirmek daha mantıklı. Bir şu görevi yapalım bakalım. O da hemen önümüzdeymiş. Onu da bir aradan çıkaralım. Aşkın olayım.
Evet. Görev yerimiz burası. Bir buraya bir inelim bakalım. Allah. Evet. Şu neymiş şu görev? Şu göreve bir bakalım. Kardeş ne yapıyorsun?
Danny in the flesh. You will not disappoint.
Diyor ki bir aracını upgrade yaparsan diyor.
I know. Good luck, papi. I know you can do it.
Tamam, görev başarılı yapıldı. Anında yaptık görevi değil mi?
Right.
Tamam, görevimizi hızlı bir şekilde yaptık.
Dirty? Hola. <laughs> Is it my birthday? Don't fight me, you piece of shit.
Etraftaki malzemeleri toplayalım. Loot yapılacak şeyler var mı diye bakıyorum. Ha, şurada yok. Arkasında varmış. Neymiş o? Burada. Güzel. Tamam, buradaki görevlerimiz bitti efendim. Allah. Ya oğlum bu timsah niye bu kadar korkutucu ya? Köpek falan olsa bu kadar korkmam ha. Neyse, bir tane görev yapmış olduk. Gitmiyor peşimden. Manyak. Aşkın olayım. Dırırıt. La dur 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 dur. Geri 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 geri. Şöyle. Hop şuraya gel. Hayır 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 hayır. Ya helikopter düştü. Helikopter gitti. Kardeş. Neyse, yakın yak, yakın bir yerdeyiz. Ha, şunu alacağız diye var ya.
Danilo. Incredible.
İnanılmaz ya. Neyse, görevimize yürüyerek gideceğiz artık.
Cojone. I can't believe this. How long does it take to check I Ds? Hey.
Komünistler çatışmaya girdi yine. Şurada bir malzeme var mı? Aha, şurada bir şey var. Kim kimle sıkışıyor lan? Ha, bu bizim adam mı? Pardon. Pardon kardeş. Aha. Kamyon geldi silah sesine. Neyse. Timsahım gel gidelim biz. İte köpeğe bulaşmayak kardeş, gel gidelim. Ha, burada bir kutu varmış. İyi kimmişiz lan. Bak kutu mutu da çıktı. E ben bu kutuyu almıştım diye hatırlıyorum ama almamış mıyım? Ya şeyin de böyle bir kötü yanı var helikopterin. Aha. Kurtlar geziyor etrafta. Gutlar geziyor gutlar. Bakalım ne varmış. Eldiven çıktı değil mi? Yeni eldiven şu. Neymiş bu?
Ölü adamlardan çeşitli şey para ve kurşun alabiliyormuşuz. Bu zaten vardı ama bu herhalde biraz daha fazla almamızı sağlıyor. Sanırım. Ha, şurada bir mekan var. Dur mekan basalım. Yeni silahlı mekan basmaya gidiyorum.
Bad dog.
Köpek kaçtı gitti lan. Şurada bir asker var.
I see you, engineer.
Adamlar vurunca köpekler dağılıyor. Biz buraya girmiş miydik daha önce ya?
Too close and too dangerous.
Çok tehlikeli ve çok yakın diyor. Ne oluyor be? Timsah sen de hiçbir işe yaramıyorsun ha. Bak adamlar gelmişler buraya, bana sıkıyorlar, hiçbir şey yapmıyorsun. Yanında izliyorsun. Görünmek dışında hiçbir vasfın yok la senin. Harbi diyorum bak, zarar ziyansın ha. Şu şeyleri, sağlık kitlerini alıyorum ki benim işime yarayacak onlar. Ölsene kardeş la. Timsah sen nasıl timsahsın lan? Domuz bile seni öldürüyor. Onu öldür bari. Kardeş sen hiçbir işe yaramıyorsun, yemin ediyorum bak. Senden acayip soğudum ha timsah. Çok işlevsizsin be timsah. Bu neymiş? Aha şapka. Kahrolsun milli hükümet. Bu silah da güzel oluyor ha. Pıt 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 indiriyorsun. Oğlum bir kısmı İstiklal Marşı'na benziyor lan bu marşın. Çok rahatsız ediyor bu durum beni. Marş, marş birbirine benzer. Marş marşa benzer diye boşuna dememişler. Burayı temizlemişiz kardeş biz.
Vardık görev yerine. Vardık görev yerine, yedik hamını mamını diyor karakterimiz. Bu ne lan? Bu değil ki oğlum görev.
Eyes up, Danny.
İyi, bir tane daha şey aldık. E görev neydi? Orada tank mı var lan? Vallahi tank var.
Mm, dog.
Burası neymiş ki böyle bir sürü asker var burada?
Bye.
Burası askeri bir bölge sanırım. Tank var oğlum. Tank varsa askeri bir bölgedir burası. Ne oluyor lan? Birileri geliyor.
There's a flamethrower.
Burası neymiş kardeş böyle? İlginç bir yere girdik ha. Biraz hızlı, biraz hızlı, biraz hızlı kızım. Ya da oğlum. Kız değildi bu, oğlan. He, az önceki yere geldik. Burada kapak yoktu. Şimdi var. Açıldı. Biz açtık. Herhalde. Şimdi şöyle haritaya bakıyorum. Burada yapılacak... Aa, hala bir şey var. Dur. Ben bu görevi bitirmemişim. Neymiş bu görev? Kardeş burada bir görev var ve ben bu görevin ne olduğunu bilemiyorum. İn bakayım hızlıca. Ne güzel indik be. Kaya kaya. Kaya kaya bir sana yandım ben. Na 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 nay nay nay. Nay na nay. Sana insafsız.
There's the officer in charge.
Görev yeri burası ama bu görev ne olduğunu bulamıyorum. İlginç. Şöyle bir daha bakalım. Şunu işaretleyelim. Burada tankı çalmamızı istiyor. Daha sonra garajımıza getirmemizi istiyor. Evet, tankı çalacakmışız. Görevleri niye okumuyorum ben? Arkadaşlar niye hiçbir oyunda görev okumayı sevmiyorum?
Okusak çok kolay halledeceğiz.
You have to stay put, amigo.
Ama okumuyoruz. Tamam, çaldık. Nereye götürelim tankı?
Hey, Zanya!
Zanya nereye götürüyorum tankı lan?
Guess what I got?
A tank? You're a superstar. Bring it home to Mamacita.
Sen bir süperstarsın. Hadi bakalım eve getir tankı. Ev, ev neresiymiş? Orası mı lan? Buraya mı götüreceğiz tankı? Burada upgrade yapmamızı istiyor. Ama burası değil herhalde ya. Değildir herhalde. Dur bakalım. Bir sana yandım ben. Bir sana yandım ben. Burası değil. Ya emin misin orası olduğuna? Evet. Haritada şu an tek işaretli yer orası. Demek ki oraya götüreceğiz. Bir sana yandım. La kardeş. Bir dakika. Yami Jeep diyor. Tamam. <coughs> O kadar uzak bir yer olmaması lazım. <coughs> Yanlış yere götürürsek üzülürüm. Hah, buraya götüreceğiz kardeş. Şimdi doğru yeri bulduk. Saçma geldi o kadar uzağa götürmemiz. Bir sana yandım ben. İşte geliyor büyük kahraman. İşte geliyor büyük kahraman. Tankını ileri süre süre hey. Tankını ileri süre. Dur şunu indireyim de öyle gideyim. Allah. Aman tankını süre süre hey. Aman tankını süre süre hey. Nay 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 nay. Bu düşman mı lan? Ha yok, bu bizim adammış. Tamam kardeş, korkacak bir şey yok. Buradan kaç diyor. Kaçayım kardeşim. Ray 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 ray. Patla ulan. Patlayacaksın. Dıp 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 dıp. Vay.
Görüyor musun erkeği? Tankın üzerine jiple gidiyor, jiple. Öyle baba adam. Rıp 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 hop, yanlış yoldan gidiyoruz. Gördüm seni. Yanıyorsun Fuat abi. Duy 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 duy. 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 Duy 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 duy. Oy, bu masum bir galiba. Evet. Yazık ettik. Çok yazık oldu komşulara karşı. Şey, komşulara karşı çok ayıp oldu. Yazık oldu olur mu? Ama bize yazık oldu. Oh, gelene it tekme. Lay la lay la lay la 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 lay la lay lay la lay la lay la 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 lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay. Yok mu lan düşman? Karşıma geçsin. Bu düşman mı lan? Yok, normalmiş.
Mierda.
Garibanları da öldürmeyek kardeş la. Aa, bu düşman. Tertemiz. Tek attık kardeş. Sen kimsin kardeş? Kimi koruyorsun orada? Bu ne lan? O ne ya abi? Vay pardon kardeş, ezdik seni. Bir tane, hadi bir tane. İşte bu. Yan. Vay, atla geliyor değil mi? Vay paşam. Ama öleceksin. Sıktığım gidiyor kardeş. G T A üçe döndü bu oyun. Dur seni bir ezeyim. <laughs> Lay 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 lay. Lay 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 lay. Yok mu lan düşman? Düşman yollayın bana. Kolay gelsin. Dur. Kamyonu bir durduralım da.
Guerrillero, come here.
Yarro. Ne haber Yarro? Bana bilgi ver. La ver la bilgi ver.
Shit! Truck!
Tamam, onlar gitti. Bilgi ver. Kız bilgi ver kız. Ulan neyse. Şunu bir tamir edelim kardeş la. Bozuldu iyice.
Kurşunla tankımı zarar verdiler. Kurşun atarak. Heh, sen hemen bilgi ver.
Danny, we found an anti-aircraft cannon.
Tamam.
Shame if something happened to it. Marking it on your map.
Allah razı olsun.
Hey, thanks.
Sağ ol canım benim.
Who's there? What the?
Ya. Böyle vattı diye kalırsın.
Oh, hell yeah!
Sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Bu tankı e, bırakmam gereken garaja bir sonraki videoda bırakacağım. Bu son kısmı keyifliydi. Bayağı pat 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 indire indire gidiyoruz. E, buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video bir sonraki bölüme devam edecek. Ama şimdi bu kadar. Görüşmek dileğiyle.